Tamam, kaçma anne, kaçma. Tamam. Türkiye deprem haberiyle uyandı. Malatya'nın Kale ilçesinde beş nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD'ın internet sitesinde yer alan bilgiye göre deprem saat on kırk altıda meydana geldi. Deprem Diyarbakır ve Elazığ başta olmak üzere çevre illerden de hissedildi. altı Şubat Kahramanmaraş depremleriyle aynı fay üzerinde gerçekleşen deprem Doğu Anadolu fay hattı üzerinde meydana geldi. Kahramanmaraş depreminin hemen dibinde olan üç bin yıldır kırılmayan Malatya fayının kırılması halinde ise yedi nokta iki büyüklüğünde bir deprem üretebileceği belirtiliyor. Malatya'da yaşanan deprem nedeniyle eğitim öğretime bir gün süreyle ara verildi. Uzmanlar depremin altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin bu faya enerji transferinin bir sonucu olduğunu düşünüyor. Endişe edecek bir durumun olmadığının da altını çiziyor.